Ya.
Duygusal film gibi.
<laughs> Peki, ya buradaki sizin sıradaki aşamanıza gelelim. Esas önemli olan o, değil mi?
Yani hayır.
Hayır. Bir şey söyler.
Sedat durdun, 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 durdun.
Öykü Hanım.
Güzel ambiyans.
Evlenme teklif etmiş Sedat.
Doğru yer.
Hayır, Yaren evlenme teklif etmedi.
Evlenme teklifi bu kadar hafif değil diyorsun yani.
Ailem olur mu diyor.
Ailem evlenme teklifi.
Tamam. Klasik bir çıkma teklifi yerine öyle bir şey kullandı. Ne var bunda?
Ya şöyle.
Evlilik teklifi değil.
Yani Allah tamamına erdirsin niyetimle ilk adımı atıyorum demek bence.
İşte.
Değil mi? Ama uzun vadede niyet ciddi.
Evet.
Ciddi bir niyet.
Söz gibi minik.
Yani hemen hemen de dövmeye hazırsınız ha. Ya bir tadını çıkarsınlar. Çok güzel olmuş gerçekten.
Artık birmişsiniz ya.
Ha bir de çift olarak da herhalde bir araya getirdiğimiz güzel bir çift oldunuz yani. Hani böyle bir katkımızın olması falan, <laughs> biz çipledik falan gibi oluyoruz, biz seçtik. Yani nerede kadere bak yani, nasıl olabiliyor ki böyle bir şey?
Evet Öykü Hanım, ben de mesela düşünüyorum. Şimdi Elif'in ilk geldiği zaman o merdivenlerden indiğindeki... Ya o ben bilmiyordum yani o kızın benim hayatıma girip her şeyim olacağını. Çok garip yani.
Güzel, silkeleye silkeleye hayatının ortasına yerleşti. Heh.
Evet, vallahi yerleşti Öykü Hanım ya. Harbiden yani çok mutluyum ama bir taraftan da müzdaripim yani. Yanlış anlaşılmasın, baş edemiyorum yani nasıl yapacağımı zorlanıyorum sürekli. Ama olsun en azından.
Baş edemediğin tarafı ne?
Yani bir hem kendimi hem de Elif'i aynı şekilde. Ya insan sorumluluğu çok farklı bir şey. Ben de mesela Elif de mesela çok zorlanıyor benimle alakalı.
Gören de baba oldun zanneder yani. Daha <laughs> bismillah dur yahu.
Ama öyle ben çok çekilecek bir adam değilim yani. Gerçekten Elif'in de burada yani olgunluğu şey yapılamaz yani. Yok sayılamaz. Olgunluğu olmasa ben ya bilmiyorum Öykü Hanım, zor iş vallahi zor. Nereden girdik bu işlere, nasıl yapacağız?
Yani.
Ama gerekiyor gerçekten insanın hayatında gerekiyor. Döndüğü zaman sırtını yaslayabileceği, her şeyini paylaşabileceği, ona ait hissedeceği birisi insanın hayatında gerekiyor yani gerçekten.
Tabii anne baba olmak istiyorsanız o daha da önemli bir şey. Yani kendi ailenizi kurmak istiyorsanız, yola böyle devam etmek istiyorsanız artık sizi siz yapan ailelerden mezun olmanız lazım. Yani hayata başka bir yerden, bu sorumluluklarla bakmanız lazım. Doğru. Ya bu paniği yaşaman çok doğal.
Ya o sığınacak limanlar sanki teker teker böyle ayrılıyor. Ben kendi limanımı yaratıyorum ya da işte Elif'le beraber bir liman yaratıyoruz gibi. Ama daha...
Güven, en önemli şey güven ve saygı.
Evet.
Yani bunu bulduktan sonra.
Mesela saygıyı biz arada kaçırıyoruz. Ben daha çok kaçırıyorum mesela.
<laughs> Onu da yaşınıza veriyoruz artık, yapacak bir şey yok.
Evet.
Ama kendini tanıyor olman güzel. Zor bir adam olduğunu bilmen de güzel.
Çekilmez bir adamım Öykü Hanım ya.
Ha, çekilmez bir adamım diyorsan demek ki yani her tartışmanızda önce belki bir yükleneceksin, sonra geri dönüp hep özür dileyeceksin. Yani sistem hep böyle <laughs> ilerleyecek, değil mi?
Öyle de oluyor.
Öyle oluyor. Nasıl hissettin Elif?
Bilmiyorum ya, tuhaf.
İşler ciddiye binince sende de böyle hafif bir ufak panik oluyor mu?
Elif çok rahat Öykü Hanım ya.
Hemen olsun değil mi?
Ama ne bileyim bana sorumlulukmuş gibi gelmiyor ya da anı yaşıyorum ben daha çok geleceğe yönelik değil de anın tadını çıkarıyorum.
Nasıl yani gelecek
Hayır öyle değil bak yanlış anlıyor.
Şaka yapıyorum.
Hayır böyle gergin bakmıyorum ya da geleceğe bilmiyorum rahatım yani.
Yaşayalım görelim gibi.
Aynen.
Ya ben sorumluluk almayan bir adam olduğum için bugüne kadar yani az sorumluluklar <laughs> aldığım için bu bana zor yani o yüzden bir anda böyle bir şeyin karşıma çıkması beni şey yapıyor yani.
Ama senden yani ağır bir sorumluluk beklentisi de yok ki.
Ben çok ciddiye alıyorum yani Öykü Hanım öyle söyleyeyim.
Bu değer verdiğini gösterir.
Evet. Mutluyuz ama yani her şey çok güzel.
Maşallah diyelim. Kem gözlere <laughs> inat diyelim.
Eyvallah.
<laughs> Maşallah diyelim. Nazar boncuğumuzu da yapıştırırsınız artık bu şey videonun üstüne.